Burada yatmış.
Belki 1-2 sene küçük olur. Küçük olursa 1-2 sene, ondan sonra niye?
Bak şurada da bir kere yatmışlar belli ki.
Burada diyorum zaten. Şurada yatmış.
Evet.
Yarın boşum. Yarın cumartesi.
Seni rahatsız mı ettik biz? Seni rahatsız mı ettik biz?
Rahatsız etmiyoruz ki.
Hind.
Nasıl rahatsız?
Kuzucuk, seni rahatsız mı ettik biz? He? Sen orada ne yapıyorsun?
Yemek yiyor.
O köpek mi?
Evet, köpek mi diyorum ben de ya?
Hayır, o tavşan.
Hayır. Kapının dibinde bak şurada.
Evet.
Göremedim, o da değil.
Köpek de koymuşlar buraya.
Dur.
Evet, köpek de koydular.
Yok, köpek koymazlar. Köpek koymazlar. Teyzem bırakmazlar. Geyiği rahatsız eder. Bırakmazlar.
Ben en son 5 sene önce gittim Uzungöl'e.
Maşallah.
Ama köpek gördük biz.
Kuzucuk, kuzucuk. Nasıl anladın seni sevdiğimi? Hemen tepki veriyorsun. Ne kuzucuk? Ne kuzucuk?
Kuzu değil ki o.
Kuzucuk. Hayır, kuzu değil. Sadece sevdiğim için kuzucuk diyorum teyzesi. Hani seni de severken kuzucuk diyebilirim. Öyle gibi. Maşallah. Subhanallah.
Bak.